Kira Rathbone'un işini yaparken hoş bir ortam ve bir daktilodan başka şeye ihtiyacı yok. Sıra dışı ressamın fırça ve boyası daktilolarındaki tuşlar.
And my fascination is with the mechanical side of it.
Beni büyüleyen bu işin mekanik yanı.
So subverting the use of the conventional use of a machine.
Bir daktiloyu bilindik şeklin dışında kullanmak. Diğer yandan da tek parça halindeki pek çok ögeyi birleştirip resimler oluşturmak ve bu ögelerin öne çıkması.
Partly that, partly images that are made up, making images that are made up of many smaller parts and those parts being obvious.
Böylece resme farklı açılardan bakabiliyorsunuz.
So you get to look at the image from different distances.
28 yaşındaki sanatçı tanınmış isimlerin portrelerini de yapıyor. Örneğin Amerikalı oyuncu Lauren Bacall'unki. Ya da detay çalışmaları. İngiliz Diplomat dergisi bu resimlerden birini kapağına taşımış. Obama Music adlı kitabın kapağını da Kira Rathbone tasarladı. Resimleri artık 6000 euroya kadar alıcı buluyor.
It's really good to get a bit of recognition for what I'm doing and the work that I put into what I do.
Çalışmalarımın takdir görmesi harika bir duygu. Dünyanın dört bir yanından coşkulu tepkiler aldığımda bu bana büyük ilham veriyor.
So when I get an amazing response from the public all around the world, it gives me that inspiration.
Kira Rathbone'un 30 daktiloluk geniş bir koleksiyonu var. Dünyayı dolaşıp değişik dönemlerden farklı özelliklerde daktilolar satın alarak koleksiyonunu sürekli genişletiyor. Koleksiyonun en yeni parçası ise 40'lı yıllardan bir Rus daktilosu.
It's like a whole different set of tools for me.
Her yeni daktilo benim için yeni bir set, farklı bir palet.
It's like a different palette.
Örneğin Kiril alfabeli bir daktilo, farklı işaretlerden oluşan yepyeni bir set, farklı bir etki oluşturuyor.
And then when I got the Cyrillic alphabet, it's a whole new different set of marks, so it produces a different effect overall. So that's what excites me.
Beni heyecanlandıran da işte bu.
Daktilo sanatının tarihi aslında 40'lı yılların başlarına uzanıyor. Amerikalı Paul Smith bu sanat dalının en tanınmış temsilcisiydi. Daktilo sanatı bilgisayarın ortaya çıkmasıyla ise dijitalleşti ve ascii sanatı denilen yeni bir alana yelken açtı. Kira Rathbone sadece daktilo silindiri ve renkli şeritler kullanıyor. Sanatı onun için bir sahne şovu gibi. O an ne tür bir daktilo ile çalışıyorsa giyim kuşamını da o döneme uyduruyor. Çantasında daktilosu tüm İngiltere'yi arşınlıyor, festivallerde canlı enstantaneleri resme döküyor. Londra'nın batısındaki en sevdiği kafe Rathbone'un çalışma odası gibi olmuş. Tüm dikkatler onun üzerinde.
I can see them walk past a few times and try and just determine what it is I'm doing.
Arada gelip gidip yanımdan geçerek ne yaptığımı anlamaya çalışıyorlar. Ve anladıklarında gelip hemen sohbete başlıyor, beni soru yağmuruna tutuyorlar.
And then when they realise, they kind of come in and then they get involved and they talk to me and they ask all sorts of questions, and they usually tell me a story related to typewriters.
Genelde hepsinin de daktiloculukla ilgili bir hikayesi oluyor. Herkesin daktiloyla bir şekilde bir bağlantısı var.
That's everybody's got a connection To typewriters.
Rathbone çizeceği resimleri spontane seçiyor. Tekniği önce küçük işaretlerle konturu çizip ardından büyük işaretlerle gölgelerin doldurulması. Yanlış bir tuşa bastığında ise bunu resmin bir parçası olarak görüyor ve içine entegre ediyor.
The only time it would be a mistake is if I was doing a portrait and I accidentally blacked someone's eye in, and then I'd think, no, it's definitely ruined.
Örneğin bir portrede göz akının içine yanlışlıkla siyah bir işaret gelirse ancak o zaman bir hata olur. Bu durumda atın çöpe.
<laughs> But generally, it's just built.
Ama onun dışında hatalı vuruşları resmin içine entegre ediyorum.
I like the stray marks.
Daktilo sanatı sadece kağıt üzerine yapılmıyor. Londra'da bir tişört mağazası Kira Rathbone'un çeşitli resimlerini tişörtlerin üzerine basmış. Tanesi 45 Euro'dan satılıyor.
Process is an afterthought. One of the things that makes the art interesting is that it is not what you expect.
Bu sanatı ilginç kılan faktörlerden biri beklenilenin ötesinde olması, içinde şaşırtıcı detaylar barındırması.
There is a surprise, there's an inbuilt surprise in it. I mean, not only is there a surprise in how Kira captures the sort of the character of her subject, but also the means by which she does it.
Yani şaşırtıcı olan sadece Kira'nın kullandığı objenin karakterini nasıl yakaladığı değil, aynı zamanda bunu hangi araçlarla yaptığı da.
Kira Rathbone'un sıradaki projesi Hindistan'a yolculuk. Orada ülkeyi ve insanlarını portreleyecek. Tabii ki gerçek bir Hint daktilosuyla.